Deprem bölgesine giden gönüllü psikososyal hizmet ekibimizle değerlendirme toplantısı yapıldı. Üniversitemizde Profesör Doktor Yaşar Bülbül başkanlığında Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından afet bölgesine giden akademisyenlerimiz ve öğrencilerimizle depremzede vatandaşlara yönelik verilen psikososyal hizmet üzerine değerlendirme toplantısı yapıldı. Toplantıda afet bölgesine giden akademisyenlerimiz ve öğrencilerimizden bölge hakkında bilgi alan Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Yaşar Bülbül, aynı zamanda bölgeye giden ekipten olası durumda üniversitemiz tarafından afet bölgesine yapılabilecek destekler hakkında önerilerini ve görüşlerini aldı. Yaklaşık 2 saat süren değerlendirme toplantısının ardından Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Yaşar Bülbül tarafından afet bölgesine giden psikososyal hizmet ekibine üniversitemiz adına teşekkür yazısı takdim edildi ve toplantı toplu fotoğraf çekiminin ardından sona erdi.